RTÜK Kızılcık Şerbeti için soruşturma başlattı. Show T V'de yayınlanan Kızılcık Şerbeti geçtiğimiz hafta dördüncü sezonuyla ekranlara geldi. Büyük beklentilerle sezonu açan dizi RTÜK engeline takıldı. Son bölümüyle tepkilere neden olan Kızılcık Şerbeti hakkında soruşturma başlatıldı. Peki ne oldu? yüz dördüncü bölümde Doğa ve Firaz'ın aşk yaşadığının ortaya çıkması şok etkisi yaratırken sosyal medyada da tepkiler gecikmedi. Dizide Fatih ve Nursema karakterlerinin, yani iki kardeşin eşlerinin yasak aşk yaşıyor olması ve bunun bir şarkıyla romantize edilmesi sosyal medyada sert dille eleştirildi. Tepki çeken sahnelerin ardından izleyiciler RTÜK'e şikayette bulundu. RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin dizide yer alan sahnelere ilişkin açıklama yaptı. Peki siz Kızılcık Şerbeti'nin son bölümünü izlediniz mi? Tepkilere neden olan Doğa ve Firaz'ın yasak aşkı hakkında neler düşünüyorsunuz? Tabii biz buna aşk demiyoruz. İki kardeşin eşlerinin beraberlik yaşayıp eşlerini aldatması romantize edilecek bir olay mı? Yoksa RTÜK'ün soruşturması doğru bir karar mı? Doğa ve Firaz olayı hakkında neler düşünüyorsunuz? Son bölüme ilişkin eleştiri ve fikirlerinizi lütfen yorumlara yazın. Görüşürüz.